Valla işte vakit geçirmek için geliyoruz buralarda, işte oyalanıyoruz. Akşama kadar duruyoruz böyle. Güneşin altında yanıyoruz daha doğrusu. Bu sıcak havalarda işte böyle geçirmeye çalışıyoruz.
Deniz kenarı.
Deniz kenarında.
Ya İzmir'in zaten genel olarak çok sıcaktır. Ya yazlığa kaçarsınız ya yurt dışına serin ülkelere, e, sahile vesaire tatillere. Ama işlerden dolayı kaldığımız için çok zorluk çekiyoruz. <laughs> E, geneldir İzmir'de artık. Çocukluğumuzdan bugüne alışığız.
Siz de bu sıcakta pazar günü e, gölgenin altında
No no pazar günü burada geçirmeyeceğim. Ee, Sadece bir işim vardı, bir görüşmem var. Buraya gelin dedim. Çünkü ofisler vesaire çok sıcak, evler durulmuyor. E, Klimadan da rahatsızlık oluyor. Hasta oluyoruz. O sebeple bizim kurtuluşumuz bu sahil.
sahilde gölgelik.
Ee, buradaysak bu sahil, karşı taraftaysak Bostanlı sahili. Ee, evler imkansız İzmir'de. Yani Temmuz, Ağustos e, mümkün değil. No, no yani o kadar.
Çok haklısın.